Merhaba sevgili izleyiciler, tarihin derinliklerine yapacağımız yolculuğa hoş geldiniz. Bugün sizlerle Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biri olan Mohaç Meydan Muharebesi'ni keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü Osmanlı'nın zaferi, Avrupa'nın kaderini nasıl değiştirdiğini birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Yıl 1526. Osmanlı İmparatorluğu, Kanuni Sultan Süleyman'ın kudretli hükümdarlığında altın çağını yaşıyordu. Doğuda Safeviler geri püskürtülmüş, Akdeniz'de Osmanlı donanması dalga dalga büyümüş, Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti neredeyse tartışmasız hale gelmişti. Avrupa'da ise Osmanlı adı, gök gürültüsü gibi yankılanıyor, kralların uykularını kaçırıyordu. Fakat Kanuni'nin gözünde Avrupa'daki en büyük engel, Macaristan Krallığı'ydı. Osmanlı ile Habsburglar arasında bir tampon bölge olan bu krallık, uzun yıllar boyunca Osmanlı seferlerine karşı direnmeye çalışmış. Ancak iç karışıklıklar ve siyasi bölünmüşlük yüzünden giderek zayıflamıştı. Buna rağmen, Avrupa'nın kalkanı olarak görüldüğü için papalık ve batılı devletler, Macaristan'ı Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor, desteklemeye çalışıyordu. Kanuni Sultan Süleyman, tahta geçtiği ilk yıllarda Belgrad'ı alarak Macaristan'ın kapılarını zorlamış, ardından Rodos'u fethederek Akdeniz'de büyük bir tehdit unsuru haline gelmişti. Şimdi ise sıra, Orta Avrupa'nın kalbinde kesin bir zafer kazanarak Osmanlı gücünü tüm dünyaya göstermeye gelmişti. İşte bu düşünce, 1526 yılında tarihin en hızlı ve kesin savaşlarından birine, Mohaç Meydan Muharebesi'ne yol açacaktı. Mohaç Meydan Muharebesi'nin arka planını anlamak için, dönemin Macaristan Krallığı'na yakından bakmak gerekir. Çünkü bu devlet, görünürde Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı en önemli savunma hattıydı. Ama içten içe çürümüş, zayıflamış ve çaresiz bir hale gelmişti. Kral II. Lajos genç, deneyimsiz ve etkisiz bir hükümdardı. Henüz 20'li yaşlarının başında olmasına rağmen, omuzlarına koca bir krallığın yükü bindirilmişti. Fakat ülke içindeki soylular, kendi çıkarlarını korumak için sürekli birbirleriyle çekişiyor. Krala destek olmak yerine onu daha da zayıflatıyorlardı. Macar soyluları arasındaki bu bölünmüşlük, Osmanlı gibi devasa bir imparatorluğa karşı tek vücut olmayı imkansız hale getiriyordu. Üstelik Macaristan'ın mali gücü tükenmişti. Kraliyet hazinesi boşalmış, askerlerin maaşları ödenemez hale gelmişti. Halk ağır vergiler altında eziliyor. Köylüler artık savaş için değil, hayatta kalmak için mücadele ediyordu. Tarlalar bakımsız kalmış, şehirlerde ise ekonomik çöküş başlamıştı. Yani Osmanlı ordusu Macaristan'a yöneldiğinde, karşısında güçlü bir düşmandan çok, yorgun ve çaresiz bir krallık buldu. Avrupa'dan gelecek yardım da bir türlü gerçekleşmedi. Papa ve Habsburglar sözde destek vaat etmişti. Ama çıkar çatışmaları yüzünden somut bir yardım göndermediler.
Ne Almanya'dan büyük bir ordu geldi, ne de Fransa'dan bir destek ulaştı. Macaristan, yalnız bırakılmıştı. Avrupa'nın büyük devletleri, Osmanlı'nın ilerleyişine karşı ortak bir cephe kuramadı. Sonuç olarak Macaristan, kaderini tek başına belirlemek zorunda kaldı. Zayıf kral, dağınık soylular, yorgun halk ve yetersiz bir ordu. İşte 1526 yazında Osmanlı ordusunun karşısına çıkacak olan manzara buydu. Ve bu manzara, Mohaç Ovası'nda tarihin en hızlı felaketlerinden birine dönüşecekti. 1526 yılının baharında İstanbul'da büyük bir hareketlilik vardı. Topkapı Sarayı'nın avlularında, tersanede, Haliç kıyılarında hummalı bir hazırlık yürütülüyordu. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman, ordusunu Avrupa'nın kalbine doğru büyük bir sefere çıkaracaktı. Osmanlı'nın hedefi açıktı: Macaristan'ın kaderini belirlemek. Bu sefer için Osmanlı ordusu adeta bir güç gösterisi halindeydi. Yaklaşık 100.000 kişilik devasa bir ordu hazırlanmıştı. Yeniçeriler, disiplinleriyle imparatorluğun kalbi gibiydi. Sipahiler atlarıyla gök gürültüsü gibi ilerliyordu. Ayrıca Osmanlı ordusunun en büyük kozu, dönemin en gelişmiş topçu gücüydü. Şahi toplarının daha küçük ama daha hareketli versiyonları sefere katılmış, Osmanlı'ya büyük bir ateş üstünlüğü kazandırmıştı. Lojistik düzen, bu ordunun başarısının sırrıydı. Osmanlı seferleri sadece askerlerden oluşmazdı. Onlarla birlikte mühendisler, mimarlar, aşçılar, hayvan sürüleri ve kervanlarla erzak taşıyan görevliler de ilerlerdi. Yol boyunca köprüler kurulur, geçitler açılır, ordunun ihtiyaçları anında karşılanırdı. Bu sistem sayesinde Osmanlı ordusu, Avrupa'nın ortasında bile aç kalmadan, düzenini bozmadan ilerleyebiliyordu. Kanuni Sultan Süleyman, bu seferin önemini çok iyi biliyordu. Daha önce Belgrad'ı alarak Tuna hattını güvenceye almış, Rodos'u fethederek Akdeniz'de Haçlı tehdidini kırmıştı. Şimdi ise Macaristan üzerine yürüyerek Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki hakimiyetini kesinleştirmek istiyordu. Bu yüzden sefere katılan ordunun düzeni adeta bir şaheser gibiydi. İstanbul'dan hareket eden Osmanlı ordusu, Balkanlar üzerinden Tuna'ya ulaştı. Geçilen her şehirde halk seferber olmuş, orduya lojistik destek sağlıyordu. Davulların ve zurnaların yankısı, Balkan dağlarında gök gürültüsü gibi dolaşıyor. Osmanlı'nın ihtişamını herkese hissettiriyordu. Ordunun disiplini öylesine güçlüydü ki, Avrupa elçileri bu manzarayı gördüklerinde böylesi bir düzen, böylesi bir ihtişam görülmemiştir diye yazacaktı. Ve işte Osmanlı ordusu, yaz sonuna doğru Mohaç Ovası'na doğru ilerledi. Devasa güç, sessizce ama kararlı bir şekilde Avrupa'nın kalbine doğru yürüyordu. Tarihin en kısa sürecek ama en büyük etkilerinden birini bırakacak muharebe için her şey hazırdı.
Ağustos 1526. Osmanlı ordusu, Macaristan topraklarında ilerleyerek Mohaç Ovası'na ulaştı. Geniş, dümdüz bir arazi. Ufka kadar uzanan düzlük, sanki iki dev ordunun kaderini tayin etmek için yaratılmış gibiydi. Ne dağlar, ne kaleler, ne de surlar vardı. Sadece çıplak toprak, gökyüzü ve yaklaşan fırtınanın sessizliği. İşte savaşın kaderini belirleyecek sahne buydu. Osmanlı ordusu, Mohaç Ovası'na yerleşirken, Kanuni Sultan Süleyman atının üzerinde ordusunu gözden geçiriyordu. Onun bakışları, yüz binlerce askerin kararlılığını yansıtıyordu. Yeniçeriler kalkanlarıyla bir duvar gibi sıralanmış, sipahiler atlarının üzerinde beklemekteydi. Topçu birlikleri ise ovaya yerleştirilmiş, sursuz bir şehir gibi Osmanlı düzenini ortaya koymuştu. Karşı tarafta, genç Macar Kralı II. Lajos ordusunu toplamıştı. Onun elinde yaklaşık 25-30 bin kişilik bir kuvvet vardı. Sayıca Osmanlı'dan çok daha azdılar ama gururları büyüktü. Avrupalı müttefiklerin yardım etmemesine rağmen, Lajos son bir umutla ordusunu toplamış, Avrupa'nın onuru bizim elimizde diyerek askerlerini cesaretlendirmeye çalışmıştı. Ancak genç kralın heyecanı, deneyimsizliğini gizlemeye yetmiyordu. Ordusunun büyük kısmı düzensiz feodal askerlerden oluşuyordu. Disiplin ve düzen Osmanlı'nın çok gerisindeydi. Savaş öncesi günlerde iki ordu birbirini gözlüyordu. Osmanlı askerleri sükunet içindeydi. Çünkü onlar, sayılarının üstünlüğüne ve padişahlarının stratejisine güveniyorlardı. Macar tarafında ise farklı bir hava vardı. Kararlılık ile korku iç içe geçmişti. Bazı askerler dua ediyor, bazıları gizlice kaçmayı düşünüyordu. Mohaç Ovası'nda rüzgar hafifçe esiyor. Atların kişnemesi ve askerlerin kılıçlarını bileme sesleri duyuluyordu. Gökyüzü kapalıydı. Kara bulutlar sanki yaklaşan kanlı çarpışmanın habercisi gibiydi. Herkes biliyordu ki bu savaş sadece Macaristan'ın değil, Avrupa'nın da kaderini belirleyecekti. Kanuni Sultan Süleyman geceyi otağında Kur'an tilavetiyle geçirdi. Macar kralı ise sursuz ovada çaresizce dua ediyordu. Sabah olduğunda tarihe geçecek o büyük gün başlayacaktı. 29 Ağustos 1526 sabahı. Mohaç Ovası'nda sessizlik sona ermişti. Güneş ufuktan yükselirken iki ordu karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu disiplinli bir şekilde mevzilenmişti.
Merkezde Yeniçeriler ve toplar, kanatlarda sipahiler, en ön safta akıncılar. Her şey kusursuz bir planın parçasıydı. Macar ordusu ise farklıydı. Genç Kral II. Lajos, ordusunun Osmanlı karşısında geri çekilmesini istemiyor. Hatta hızlı bir saldırıyla Osmanlı'yı şaşırtmayı düşünüyordu. Lajos, atının üzerinde "Tanrı bizimle" diye haykırdı ve ordusuna hücum emri verdi. İşte o anda, Mohaç Ovası tarihin en şiddetli çarpışmalarından birine sahne oldu. Macar süvarileri, büyük bir gürültüyle Osmanlı merkezine saldırdı. Toz bulutları gökyüzüne yükseldi. Kılıçların ve mızrakların çarpışma sesleri ovada yankılandı. Ancak bu aceleci hücum, Osmanlı'nın beklediği andı. Kanuni'nin kurduğu savaş düzeni, tam da böyle bir saldırıyı karşılamak için hazırlanmıştı. Topçu birlikleri ve Yeniçeriler, Macarların üzerine ardı ardına ateş açtı. Osmanlı toplarının gürültüsü ovayı doldurdu. Barut kokusu havaya yayıldı. Bir anda Macar safları dağılmaya başladı. Saldırıya öncülük eden şövalyeler, Osmanlı ateşi altında birer birer yere düşüyordu. Osmanlı merkezindeki direniş tam bir tuzaktı. Macarlar, Osmanlı'nın geri çekildiğini sanıp daha derine daldılar. Ama işte tam o anda, Osmanlı kanatlarında bekleyen sipahiler devreye girdi. Kanatlar açıldı, Macar ordusu bir çemberin içine hapsoldu. Artık kaçacak bir yer yoktu. Savaş sadece birkaç saat sürdü. Ama bu saatler içinde bir krallık çöktü. Macar askerleri panik içinde geri kaçmaya çalışırken, Osmanlı ordusu onları kıskaca aldı. Kral II. Lajos ise savaş alanından kaçmaya çalışırken, bataklıkta atıyla birlikte boğularak öldü. Bu ölüm, sadece bir kralın sonu değil, Macaristan Krallığı'nın da çöküşünün simgesiydi. Mohaç Meydan Muharebesi, tarihe 2 saatlik savaş olarak geçti. Ama o 2 saat, Avrupa'nın kaderini değiştirmeye yetti. Osmanlı, neredeyse hiç kayıp vermeden büyük bir zafer kazanmış, Macar Krallığı'nı haritadan silmişti. Mohaç Meydan Muharebesi'nin ardından savaş alanında derin bir sessizlik çökmüştü. 2 saatten kısa süren çarpışma, bir imparatorluğun zaferi, bir krallığın çöküşüyle sonuçlanmıştı. Osmanlı askerleri savaş meydanında zafer naraları atarken, Macar ordusunun kalıntıları darmadağın bir halde ovaya serilmişti. Bu sadece bir savaşın değil, Avrupa'daki güç dengelerinin de kökten değişmesinin başlangıcıydı. Öncelikle Macaristan Krallığı, bu savaşla fiilen tarihten silindi. Genç Kral II. Lajos'un ölümüyle birlikte ülke sahipsiz kaldı. Taht boşaldı, yönetim çöktü, soylular arasında büyük bir panik başladı. Osmanlı için bu durum eşsiz bir fırsattı.
Macaristan toprakları kısa sürede Osmanlı himayesi altına girdi. Böylece Osmanlı, Orta Avrupa'da devasa bir kapı açmış oldu. Kanuni Sultan Süleyman için bu zafer, sadece bir askeri başarı değil, aynı zamanda siyasi bir mesajdı. Osmanlı artık Avrupa'nın kalbine kadar ulaşabileceğini kanıtlamıştı. Bu zaferin ardından Osmanlı İmparatorluğu, Avrupa'da hem korku hem de hayranlık uyandırdı. Türklerin gücü tabiri, o yıllarda Avrupa şehirlerinde korkuyla fısıldanan bir ifade haline geldi. Avrupa'daki diğer krallar ve soylular, Osmanlı'nın bu kadar kısa sürede böyle büyük bir zafer kazanmasını dehşetle izledi. Habsburglar, Osmanlı'nın artık kapılarına dayandığını fark etti. Papa bile bu yenilgiyi Hristiyan aleminin en büyük felaketlerinden biri olarak nitelendirdi. Çünkü Mohaç, sadece Macaristan'ın değil, bütün Avrupa'nın güvenlik duvarlarını yıkmıştı. Mohaç zaferi Osmanlı ordusunun disiplinini ve taktiksel üstünlüğünü de tüm dünyaya göstermiş oldu. Osmanlı toplarının gücü, Yeniçerilerin düzeni ve sipahilerin çevikliği birleştiğinde ortaya çıkan savaş makinesi, çağının çok ilerisindeydi. Avrupa orduları hala feodal beylerin getirdiği dağınık kuvvetlere dayanırken, Osmanlı modern ve merkezi bir orduya sahipti. İşte bu fark, Mohaç'ta açıkça görüldü. Zaferin ardından Osmanlı, Budin'i fethederek burayı bir eyalet haline getirdi. Macaristan toprakları uzun yıllar Osmanlı'nın hakimiyeti altında kaldı. Bu aynı zamanda Osmanlı'nın batıya doğru ilerleyişinde en kritik dönemeçlerden biri oldu. Çünkü Mohaç'tan sonra Osmanlı artık sadece Balkanların değil, Orta Avrupa'nın da hakimi haline gelmişti. Tarihçiler, Mohaç Meydan Muharebesi'ni Türklerin en büyük zaferlerinden biri olarak anmıştır. Çünkü bu savaş sadece bir muharebe değil, bir çağın dönüm noktasıydı. Avrupa'nın kaderi değişmiş, Osmanlı'nın kudreti en parlak dönemine ulaşmıştı. Mohaç, Osmanlı tarihine altın harflerle kazınan, asırlar boyunca unutulmayacak bir zafer olarak kaldı. Mohaç Meydan Muharebesi sadece bir askeri çarpışma değil, tarihin akışını değiştiren bir dönüm noktasıydı. 2 saatten kısa sürede yaşanan bu büyük felaket, Macaristan Krallığı'nı tarihten silerken, Osmanlı İmparatorluğu'nu Orta Avrupa'nın mutlak hakimi haline getirdi. Ama Mohaç'ın asıl etkisi, bu toprakların çok ötesine geçti. Çünkü bu savaş, Osmanlı'nın gücünün zirvesine ulaştığını tüm dünyaya ilan etti. Avrupa'nın en köklü devletlerinden biri olan Macaristan, bir sabah vakti haritadan silinmişti. Bu durum, Avrupalı kralların ve soyluların zihninde derin bir korku yarattı. Türkler bir günde bir krallığı yok edebiliyorsa, yarın kim bilir hangi ülke sıradadır.
Sorusu Avrupa saraylarında yankılanıyordu. Tarihçiler Mohaç'ı anlatırken çoğu kez Türklerin şanlı zaferi ifadesini kullanır. Çünkü bu zafer, Osmanlı'nın askeri gücünü, stratejik dehasını ve disiplinini bütün çıplaklığıyla ortaya koymuştur. Kanuni Sultan Süleyman'ın sabırlı bekleyişi, Osmanlı toplarının yıkıcı etkisi, Yeniçerilerin sarsılmaz düzeni ve sipahilerin ölümcül çevikliği birleştiğinde ortaya çıkan sonuç, durdurulamaz bir fırtına olmuştu. Mohaç, işte bu fırtınanın adıydı. Ama her zafer gibi Mohaç'ın da düşündürücü bir tarafı vardır. Bir krallığın yok oluşu, binlerce askerin ölümü, halkların kaderinin bir günde değişmesi. Bu savaş, tarihin acımasız yüzünü de gözler önüne serer. Zaferin ihtişamı kadar, yıkımın büyüklüğü de unutulmamalıdır. Çünkü tarih, sadece galiplerin değil, mağlup olanların da hikayesidir. Bugün Mohaç Ovası'na gittiğinizde, dümdüz toprakların üzerinde sessizlik hakimdir. Ama rüzgarın sesi, o günün haykırışlarını hatırlatır gibidir. Belki de tarihin büyüklüğü, tam da bu sessizlikte saklıdır. Bir zamanlar Avrupa'nın kaderini belirleyen bir savaşın yankıları, hala bu topraklarda dolaşmaktadır. Ve işte biz bugün, bu büyük savaşı hatırlarken sadece Osmanlı'nın zaferini değil, tarihin bize verdiği dersi de unutmamalıyız. Güç, disiplin ve strateji her şeyi değiştirebilir. Ama aynı zamanda, hiçbir krallık sonsuza kadar ayakta kalmaz. Dün Macaristan'dı, bugün başka bir devlet olabilir. Tarihin tek değişmeyen gerçeği, değişimin kendisidir. Sevgili izleyiciler, Mohaç Meydan Muharebesi böylece sona eriyor. Osmanlı tarihinin altın sayfalarından biri olan bu zaferi birlikte andık. Eğer bu tarihi yolculuktan keyif aldıysanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümlerde yeniden buluşmak dileğiyle.